Merhabalar dostlar. otuz Eylül iki bin yirmi beş saat on sekiz yirmi dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den kod değişikliği arkadaşlar haberi geldi. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. İşlem kodu değişen pay. Baktığımız zaman arkadaşlar şöyle, şirketin eski ünvanı Dünya Holding, yeni ünvanı Dünya Holding, eski bülten adı Dünya Holding, yeni bülten adı Dünya Holding, eski kodu Selgıda, yeni kodu DUNYH arkadaşlar. Bakın önemli burada. Yarın bakarsınız lan bu nereden geldi, yeni bir halka arz mı oldu diye. Belki panik alışlarla arkadaşlar, aha yeni bir hisse geldi veya panik satışlar arkadaşlar, hızlı bir satış, yani sert hareketle görme ihtimali olabiliyor bu tür hisselerde, onu söyleyeyim de dikkatli olun arkadaşlar, piyasayı iyi takip edin. Yarın ne diyor? Borsamız alt pazarında işlem görmekte olan Dünya Holding A Ş'nin mevcut Sel Gıda işlem kodu bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olmak üzere Dünya hali Dünya diye arkadaşlar <laughs> D U N Y H olarak değiştirilecektir diye kısa ve bir özet bilgi arkadaşlar. En azından görünce şaşırmayın. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.